beş yılda Bucak'ta rekor yatırım gerçekleştirdik.
Kapalı Pazar Pazarı, Kent Müzesi, Konkasör Tesisi, Kitap Kafe, Yunus Emre Kırdüğün Salonu, Emekli ve Yaşlı Yaşam Merkezi, dördüncü Etap TOKİ Konutları, üçüncü Akaryakıt İstasyonu, Motosikletçiler ve Bisikletçiler Sitesi, Taziye Evi ve Sosyal Tesis, dört yeni içme suyu deposu, Yöresel Ürünler Pazarı, Lostra Salonu ve Butik Çarşısı, bir nokta sekiz megawattlık güneş enerjisi santrali, kamyon ve tır garajı, hayvan kliniği ve ameliyathanesi, Ebru Başarır Sokak Hayvanları Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi, Aile Çay Bahçesi, Yörükler Mahalle Konağı, Kent Ormanı Kavşağı Işıklandırma, Modern Dekoratif Aydınlatma, kırk beş yeni hizmet aracı alımı, itfaiyeye ekipman alımı, modern kapalı duraklar, Alaaddin Mahallesi Sağlık Ocağı, Barbaros Mahallesi Sağlık Ocağı, Çubukiçi Deresi Rekreasyonu, Tarihi Hacı Sarı Köprüsü Restorasyonu, yeni otopark alanları, akıllı kent tuvaletleri, yedi yeni muhtar evi, yeni taksi durakları, ikram çeşmesi, sokak levhaları yenileme çalışması, teknik hizmetler binası, Bucak Tanıtım Filmi, Alaaddin Keykubat Parkı, Kaykay Parkı, Onaç Abdülhamit Han Parkı, Engelsiz Park, Salih Şerife Atan Parkı, Mehmet Akif Parkı, Survivor Macera Parkı, Geri Dönüşüm Parkı, Turba Yolu Rekreasyonu, Susuz Peyzaj, Çiçek Serası, Modern Kent Mobilyaları, Kapalı Yarı Olimpik Yüzme Havuzu, bin kişilik kapalı spor salonu, FIFA standartlarında futbol sahaları, İlçe stadımıza dörtlü soyunma odası, Barbaros Mahallesi Spor Kompleksi, on dokuz yeni semt sahası, Oğuzhan Spor'a yardım, sentetik buz pisti, spor kütüphanesi, oyuncak kütüphanesi, otuz üç parkımıza kauçuk kaplama, on dokuz parkımıza kamera sistemi kurulumu, yirmi beş parkımızda tadilat çalışması, amatör spor kulüplerine malzeme desteği, Türkiye şampiyonalarına ev sahipliği, drift ve model uçak pisti, yirmi bir kilometre sıcak asfalt, yüz on kilometre sathi asfalt, bir milyon metrekare parke yol, elli üç bin metrekare taş duvar, üç yüz kırk iki kilometre yol bakım, yol açma ve yol genişletme çalışması, konteyner ve seyyar tuvalet üretimi, yirmi iki metruk yapının yıkımı, elli iki kilometre içme suyu hattı, on beş kilometre kanalizasyon hattı, otuz yedi kilometre yağmur suyu drenaj hattı, on yedi yeni içme suyu sondajı, yüz bin metrekare doğalgaz çalışması, D S İ beşinci kısım taşkın koruma tesisi, su kuyularımıza güneş enerjisi sistemi kurulumu, Bucak Ovası'nda on kilometre drenaj ve kanal temizliği, yedi yüz elli kişi kapasiteli öğrenci yurdu, Oğuzhan Anaokulu, TOBB Anaokulu, Ertuğrul Gazi Ortaokulu, Makü Sağlık Yüksekokulu, okullara öğrenci servis alanları, okullara yardım, Cumhuriyet ve Atatürk okullarının güçlendirilmesi, kitap duvarı, bilim gözlem şenliği, yerel yönetimler çalıştayı, Bucaklı Akademisyenler Buluşması, kurslar ve eğitim seminerleri, L Y S ve Y K S deneme sınavları, POMEM ve BESYO sınavlarına hazırlık kursları, kitap fuarları, Bilim ve Sanat Merkezi, Rehberlik ve Araştırma Merkezi, Dijital Arşiv, E-İmar, E-Belediye, E-Ruhsat, E-Plan, Sıfır Atık Mobil Uygulaması, üç çöp kamyonu alımı, fil süpürge aracı alımı, üç yüz elli adet giysi ve atık kumbarası, beş yüz yetmiş beş adet çöp konteyneri alımı, Sıfır Atık Festivali, atık pil toplama yarışması, kompost makinemizle gübre üretimi, arıtma tesisi revizyonu, birinci sınıf sıfır atık getirme merkezi, çöpten elektrik üretimi, çöplüğün rehabilitasyonu, mobil şarj istasyonu, ihtiyaç sahiplerine odun ve kömür yardımı, şeffaf makam odası uygulaması, kültür turları, evde temizlik hizmeti uygulaması, evde berber hizmeti uygulaması, evde bakım ve tamirat hizmeti uygulaması, anne bebek taksi uygulaması, gıda ve giyim bankası, halk konserleri, konferanslar ve seminerler, tiyatro ve sinema gösterileri, ücretsiz sağlık taramaları, sünnet ve keşkek şöleni, bisiklet festivali, çocuk festivali, eleştiri meclisi, çocuk meclisi, çölyak hastalarına gıda desteği yaptık. Atıl arazileri tarıma kazandırdık. Beton santrali, millet bahçesi, seyir terası, Yunus Emre Anaokulu yapıyoruz.
Saymakla bitiremeyeceğimiz nice eserlerimizle Bucağımızın her karışına mührümüzü vurduk.